Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olanları gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kanalımıza abone olanlar var. Sizler de kanalımıza abone olursanız buradaki tabloya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Neyse hemen videoya geçelim. Burada da gördüğünüz gibi abone olma ve like atma var. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Neyse evet arkadaşlar sıradaki videomuz bunların gerçek yüzlerini göstereceğim arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım videoya arkadaşlar. Merhaba Uğur Böceği. Merhaba Fakir. Benim yüzümü gösterebilirsin. Tamam Uğur Böceği. Evet arkadaşlar yüzünü göstermemize izin verdi. Evet haydi bakalım açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Evet gördüğünüz gibi açtık arkadaşlar. Mucize Uğur Böceği'nin de yüzü böyleymiş gördüğünüz gibi. Çok güzel bir yüzüm varmış. Teşekkür ederim Fakir. Neyse sıradakilere geçelim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da korkunç kardan adam var. Hemen bunda yüzünü göstereceğim. Seni hiç sevmiyorum ya.
Sevmezsen sevme, çok umurumdaydı.
Ne diyorsun oğlum sen? Neyse hiç umursamayacağım seni. Evet arkadaşlar korkunç kardan adamın da yüzünü gösteriyorum. Evet arkadaşlar açıyorum gördüğünüz gibi. Olamaz, çok korkunç bir şeye benziyor. Bu ne böyle? Aynı buradakine benziyor ama sadece şapkası yok arkadaşlar. Şöyle bir atkısı yok, o kadar yani. Böyle bir değişikliği var. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi çok korkunç. Ben bundan birazcık tırstım arkadaşlar. Neyse diğerine geçelim. Hemen şöyle evet arkadaşlar can dostum Tepegöz'e geçebiliriz. Çok da yakışıklısın Tepegöz ya. Neyse hemen açabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım açıyorum. Acaba nasıl ya Tepegöz'ün yüzü? Hemen bakacağım. Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşım bir durur musun? Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutma. Eğer yoksa tabloda çıkma şansına sahip olabilirsin. Neyse. Hadi bakalım videomuza devam edelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hı? Bu ne böyle? Arkadaşlar birazcık korkunca benziyor ama yine de yakışıklısın Tepegöz. Çok güzel, çok. Çok güzel ya. Neyse arkadaşlar sıradakine geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar sıradakine geçelim. Bu ne böyle? Hem Cartoon Cat. Arkadaşlar biliyorsunuz şehrimize gelmişti. Cartoon Cat seni seviyorum. Bir de kızımla evlendirdim. Ben de seni seviyorum fakir. Evet. Ben de seni seviyorum. Neyse hadi bakalım açalım şunu. Arkadaşlar birlikte tırsıyorum. Acaba nasıl bir şey? Ben de merak ediyorum. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım açıyorum. Açıyoruz bakalım hadi bakalım. Neyse açıyorum. Hop hop hop. Ya bu nasıl bir tip? Olamaz. Oha arkadaşlar belki korkunç bir şekilde çıkmış burada. Gerçek hali yüzü böyle. Cartoon Cat birazcık korkunçmuşsun sen ya. Evet fakir, ben böyleyim işte. Neyse tamam. Şöyle bir kapıdan çıkmış gibi arkadaşlar. Böyle bir kulakları var. Nasıl bir kulak? Evet yani oradakine çok benziyor. Elleri bembeyaz gördüğünüz gibi. Kuyruğunu göremiyoruz ama çok korkunç. Böyle çok karanlık bir odadaymış gibi. Ve son iki tane kaldı arkadaşlar. Hemen onları da açıyoruz. Bakalım Shrek'in gerçek yüzü nasılmış onu ben çok merak ediyorum. Hiç Shrek'in gerçek yüzünü görmedim ya. Hemen açmaya gideyim. Shrek dostum nasılsın?
İyiyim fakir dostum, sen nasılsın be ya?
<laughs> Ben de iyiyim Shrek dostum ya. Birazcık komik konuştun. Hemen açıyorum arkadaşlar. Evet acaba nasıl? Ben de çok merak ediyorum. Neyse hadi bakalım açalım arkadaşlar. Video birazcık galiba kısa olacak. Ama arkadaşlar yani kısa yapmak zorundayım. Çünkü bu kadar çok az bir karakter koydum ben buraya. Neyse yani herkes videoma davet ettim. Onlar da benim davetimi reddetmediler. Çok sağ olsun. Neyse açıyorum bakalım. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Evet. Vay yakışıklıymışsın Shrek ya. Arkadaşlar böyle bir gözleri var. Aynı buraya benziyor. Yepyeşil kıyafeti. Bence çok güzel arkadaşlar. Shrek çok yakışıklıymışsın ya.
Sağ ol fakir dostum, sen de çok yakışıklısın.
Sağ ol Shrek. Neyse. Sıra eşekte arkadaşlar. Hemen eşeği geçelim arkadaşlar. Eşek dostum nasılsın? Hani hatırlıyor musun? Bizi Cartoon Cat'ten kurtarmıştın. Evet fakir dostum. Ben sizi Cartoon Cat'ten kurtarmıştım demiştim ki. Ha ha. Olamaz. Eşek ne yapacağız şimdi? Ha? Ne yapacağız? Benim bir fikrim var fakir kardeşim. Sen ne tatlı bir kedisin öyle kardeşim. Seni çok sevdim ben kardeşim. Hı? Bana mı dedin eşek? Evet evet hatırlıyorum. Neyse hemen şurayı açalım arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olun. Haydi bakalım. Son olarak eşeğin gerçek yüzünü göreceksiniz. Haydi bakalım. 1, 2, hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5. Çok yakışıklıymış. Oha çok yakışıklıymışsın ya. Sağ ol fakir dostum, sen de çok yakışıklısın. Sağ ol sağ ol. <laughs> Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık kısa gibi oldu ama bu kadar karakter koydum. Kanalımıza hala abone değilseniz buradan gördüğünüz gibi abone olabilirsiniz. Şurada abone ol butonu var ve like butonu var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun.